Üniversitelilerin trend listesinde zirvede aynı ikili. Çamaşır kafe ve mahalle mutfakları. Çamaşırlarımızı getiriyoruz ve yıkatıyoruz. Makineler çok iyi. Kütüphane olarak kullanabiliyor olmamız çok güzel. Öğrencilerimiz öğrenci belgeleriyle müracaat edip kayıtları yapılıp daha sonra da haftada üç kez yararlanıyorlar bu hizmetten. Çamaşırımızı yıkanırken aynı zamanda kitaplarımızı getiriyoruz, ders çalışıyoruz. Çalışanlar çok iyi davranıyor bize. Ee, bir abi, abla, kardeş gibiler. Kurutma makinesi var öncelikle, ütümüz var. Benim ütüm yok misal. Bir yandan da ücretsiz içeceklerden faydalanıyoruz. Zirvenin diğer ortağı mahalle mutfağı. Lezzetli, uygun ve sağlıklı yemek için üniversitelerin Mersin merkezde ve Tarsus'ta uğrak yeri. Yemekhaneden bile uygun hatta yani. Piyasayabileceğim bir yer bile yok zaten. Sağlıklı ve uygun. Burada amacımız gençlerimizi yemeksiz bırakmamak, özellikle üniversite öğrencilerimizi. Biz de bu mottoyla bu noktada hizmetlerimizi sürdürüyoruz. i̇lk yani açıldığı zamandan beri geliyorum. Her günde yemekleri çok beğeniyorum. 3,5 tane günde 2 tane alsam mesela ayda 210 lira para yapar yani ve bu bizim için hiçbir şey. Önceden düşünmüştüm ya 3,5 üç, üç parayla burada nasıl yemek verecek diye ama tadına baktım çok güzelmiş. Sağlıklı ve uygun yemek hizmeti alıyoruz tabii ki de, ama memnunum fazlasıyla. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.